Fransa bu vatandaşlık testi denilen olayı on sene oturum izni alacaklara da yapacak. Yani buna yeni ad koymuş, yurttaşlık testi diye. Bunda kırk soru soracaklar. kırk sorudan otuz iki tanesini bildin, bilmedin, kaldın. Yani yüzde sekseni iyi başarmak zorundasın. kırk beş dakika içinde bu sorulara cevap verilecek. Tabii diğer bakımdan e, bu diğer ülkelerde mesela vatandaşlık testi olarak yapılıyor. Bu örneği Fransa'nın örneğinin aynısı orada da olabilir. Ne yapacaklar o zaman? kırk soru soracaklar. yüzde seksenini yapmak zorundasın. Tabii burada önemli olan şu, bu kırk soruyu kendi dillerinde sordukları zaman, mesela Finlandiya'da Fince sorduğu zaman soruyu anlayıp soruya cevap vermek çok zor. Şimdi Fransa'da şunu söylüyorlar, çok zorlaştırmışlar. Çünkü Fransa'da süresiz e, oturma izni yerine on senelik veriyorlarmış. O on seneliği almak için de bu testi geçmek zorundasın. E, Fransız profesör şunu diyor, yani bunu diyor e, normal Fransızın geçmesi de mümkün değil. E, göçmen nasıl geçecek? Ben aynı şekilde Finlandiya'da biliyorsunuz sizlere e, videolar yaptığım zaman, yazdığım zaman ne söylüyorum? Bu vatandaşlık testi çıktığı anda bunu geçmek çok zor. Şimdi iki bin yirmi altıda İsveç yürürlüğe koyacak. Fransa'da aynı şekilde kanun çıkartmamış. Kararnameyle e, iki bin yirmi altının e, yılbaşından itibaren bu uygulamayı yapacak. Fransa aynı zamanda diğer çe-, çe-, şekilde de e, dil sınavında daha zor hale getirmiş. Evet, Finlandiya'da e, ki arkadaşlara şunu söyleyeyim tabii. Şimdi bu vatandaşlık testini de Finlandiya çıkartacak. Büyük ihtimalle gelecek senenin ilk aylarında yürürlüğe girecek şekilde yaparlar. E, gelir e, durumunu vatandaşlık alırken koydular ki bu artık e, onu tutturmak çok zor. Herkese e, gelir e, şartı koydular ve en fazla üç ay sosyal yardım alacak kişi olması lazım iki sene içinde. Burada önemli nokta şuydu, onu her zaman size söyleyeyim. Tamam, sizler e, Fin vatandaşlığını almanız çok zor ama çocuklarınız var on sekiz yaş altında. Bunlar eğer Finlandiya'da yaşam sürelerini tamamladıysalar, yani sekiz sene yaşamışlarsa okullara gidiyorlar. Okul belgesiyle vatandaşlık almaları mümkün. on sekiz yaşına girmeden bunlara vatandaşlık için başvurun ve vatandaşlıklarını alsınlar. Mühim olan tabii çocukların geleceği. Çocukların geleceği için bunu yapınız. Ee, bu Finlandiya'da yeni çıkarılan kanuna göre altmış beş yaş üstüne de gelir sormayacaklar. Yani adam artık emekli olmuş veya kişi. E, dil iddiası zaten o şartlarda o zaman da geçmesi de zor veya vatandaşlık testini, ama yine de kanun maddesine onu koymuşlar ki altmış beş yaş üstüne Bu gelir durumunu şart koymuyoruz. on sekiz yaş altına da bu yok. Şimdi Fransa'nın bu çıkarttığı, çıkarttığı e, yani kararname diyelim uygulama e, diğer Avrupa ülkelerinde örnek alınacak. Ben ne yaptı dedim size? E, İsveç süresiz oturum iznini kaldırmayı düşünüyor. Onun İsveç çıkarırsa arkasından Finlandiya da çıkartacak. Şimdi şu şartlarda bile süresiz oturma iznine vatandaşlık testi yerine geçecek Fransa gibi yurttaşlık testini de koyabilirler. Diyor ki benim kanunumu işte diyor e, tarihimi veya e, yaşam şeklimi sana soracağım. Buna cevap vereceksin. kırk soru soracağım. Bunların otuz ikisine doğru cevap vermek zorundasın. Yani yüzde seksen. Bu çok zor. Aynı şekilde Fransa neyi zorlaştırıyor? E, dil sınavını geçmeyi zorlaştırıyor. E, diğer ülkelerde de aynı şekilde onu da zorlaştırabilirler. Finlandiya'da dörtten iki yaparsan çaprazlama tutarsa, yani dört tane de iki tane, ikisini de geçersen çaprazlama şeklinde de tutturabilirsen ne yapıyordu? Onu kabul ediyorlardı. Şimdi Fransa'nın yaptığı gibi daha da zorlaştırırsalar almak iyice de zorlaşacak. İsveç'in e, uygulama, yani bu süresiz oturum izni kaldırma e, nedenini biraz daha insancıl ben buluyordum. Yani diyor ki kültürümü, dilimi öğren, e, vatandaşlığı al. Niye oturuyorsun böyle diyor e, e, işlem yapmadan. O bakımdan ama diğer ülkeler bunu farklı amaçlarla kullanacaklardır. Fransa e, iyicene vatandaşlığı zorlaştırmış. Artı o, on senelik oturum izinlerini artık onları da zorlaştırdı. Yani bu yurttaşlık testini Fransız profesörün dediği gibi normal Fransızın geçmesi mümkün değil ama göçmenden, Fransızca doğru dürüst bilmeyen kişiden de bunu istiyor. Fransa biliyorsunuz Avrupa'da en fazla göçmen nüfusa sahip bir ülke. Burada Avrupa ülkelerinde göçmenlere yönelik böyle niye zor kanunlar çıkartıyorlar veya uygulamalar çıkartıyorlar? Artık iki, ben e, takip ediyorum. iki bin elli yılında ve ki istatistiklere göre yani olacak şeyler şu andaki gidişat göçmen nüfusun normal nüfusu geçeceği yönünde. Bu da ne demek? Artık e, bir göçmenlerin hakim olduğu birer ülke olacaklar. iki bin yetmiş yılında tamamıyla e, yani tamamıyla göçmenlerin elinde Avrupa'da çok birçok ülke olacak. Nüfuslar zaten iyicene aşağı gidecek. Şu anda İtalya'da bu, bu, e, İtalya bu bakımdan alarm veriyor. Diğer ülkelerde öyle. Ha, Türkiye, Türkiye'de öyle. Bir doğum oranı bir nokta kırk sekiz kadınların, yani çocuk sayısı bir nokta kırk sekize düşmüş. Bu da son yıl, yirmi senede iki nokta altıdan bir nokta kırk sekize düşmüş. O, O E C D e, ortalaması neymiş? bir nokta elli. Yani onun bile altına düştük şu anda, Türkiye'de düşmüş. Avrupa'nın birçok ülkesinde nüfus problemi var.
Bu nedenle e, göçmenlere karşı böyle şeyler yapıyorlar ama göçmenlere benim tavsiyem şu: çocuklarınızı iyi yetiştirin. Çocuklar yaşadığınız ülkelerin geleceğinde söz sahibi olacaklardır. Göçmen nüfus diğer nüfusu geçince artık beraber ortaklaşa yaşamayı daha iyi herkes bilecek. Bu, ne, bu nedenle göçmen nüfusa yatırım yapan en büyük ülke kim? İsveç. Şu anda yüzde yirmi beşi yaklaşık olarak göçmen nüfus. Fransa'yı söylemişim ama Avrupa, Avrupa topluluğunda en fazla İsveç'te göçmen nüfus var. Ondan sonra da Fransa'dır. Ee, İsveç yüzde yirmi beş şu anda. Tamam, sokak çeteleri var, uğraşıyorlar. E, vurdu kırdı olayları, bilmem e, şeyler ama göçmenler sorunları var. iki bin yetmiş yılında on milyon civarında olan İsveç'in nüfusu ne olacak? on üç milyon. Yani yüzde otuz nüfusu artacak. Diğer tüm ülkelerin nüfusları azalırken İsveç'in de bunun artmasının en büyük nedeni ne olacak? Göçmen nüfusa yaptığı yatırım. Ülkeler göçmen nüfusa da geleceklerindeki nüfus problemini de halletmeye çalışıyorlar. Bu bakımdan göçmenler şu anda iktidarlar saldırır gözüküyor. İstatistikleri biliyorlar. Ben e, önceden de söyledim. iki bin elli yılına kadar Avrupa Birliği'nin şu anda elli milyon civarında göçmene de ihtiyacı var. Ama e, sağcı iktidarlar genelde e, sağcılar, e, aşırı ırkçılar zorluyorlar. Normal hükümetlerde onlara oy gitmesin diye böyle kanunlara evet diyorlar, çıkartıyorlar ama sonuçta gelecek belli. Ben herkese tavsiyem şu: hangi ülkede yaşarsanız yaşayın, dilini kültürünü öğrenmeye çalışın. Sınavlarını geçiyorsanız geçin, geçemiyorsanız ne yapacaksınız? Çocuklara yatırım yapın. Çocuklar o ülkelerin geleceği ve e, çocuklarla yirmi otuz sene sonra, daha yirmi beş otuz sene sonra daha değişik bir ortam olacaktır. Bu nedenle en büyük yatırım çocuklara. Çocuklar okullara gidiyorlar. Dil sertifikası veya diğer vatandaşlık, yurttaşlık testi sorunları olmaz. Onlar aldıkları belgelerle Finlandiya'nın yeni kanununa göre mesela gelir de istiyorlardı ama çocuklardan ne yapıyor? on sekiz yaş altında onu da istemiyoruz diyor. Sen çocuğunu başvurt, vatandaşlık alsın. Sen de kenarda durursun artık. Çünkü belli bir yaştan sonra dile de e, insanların e, dili geçmede de zor. Bir de bu yurttaşlık veya vatandaşlık testini geçmesi tamamıyla zor. Fransız profesörün dediği gibi bunu diyor Fran-, normal Fransız'da geçemez. Şimdi şu anda Türkiye'de yapsanız böyle bir e, sorular sorsanız veya şeyde dilden, dili bile çoğu kişi dilden kalır. Yani normal gr-, gramer şeyine yaparsanız Yani herkes kalır. Finlandiya'da Finli'ye sorsanız o vatandaşlık testinde sorular, sorulacak soruları onlar da geç zannetmiyorum yani. Çoğu kişi kalır. Bu bakımdan siz de dikkatli olun. Ben sizi uyarmaya ve sizi bilgilendirici vizeler, e, videolar yapmaya çalışıyorum. E, Fransa'nın şu andaki bu uygulaması bütün Avrupa'ya yayılacaktır. Yani bundan sonra süresiz kaldırmasalar da süresiz de yurttaşlık testi altında böyle sorular sorabilirler. Zaten dil şartında Fransa getiriyor. E, o on senelik verecekler. Finlandiya'da ne yaptı? Dil şartını yılbaşından itibaren yedi sekiz Ocak'tan itibaren yürürlüğe girecek. Yani süresiz oturum başvuracak kişi dil sınavını geçmek zorunda. Yakında yurttaşlık sınavı da isterler. Hepinize Helsinki'de selamlar. Kalın sağlıcakla.